Mutfak, gece takılmacaları. Bu beni bitiriyor. Buradan böyle yürüyorum. Bu da aslında abi. Ha? Daha ne olsun, ne isteyeyim baba da.
Eray Bey evinin kapılarını sadece ve sadece bize açıyor. <laughs> Ya senin ben şeklini şemalini sikeyim ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sonunda beklediğiniz ev vlogu geliyor. Özkenar Malikanesi, yayıncı evi, 1 milyonluk ev. Kombinimde eğer soracaksanız kızlar için ayrı, erkekler için ayrı bir link hazırlayacağım. Şöyle. O zaman yavaştan eve geçiyorum. Burada gördüğünüz üzere sanata değer verdiğim için burada bir tablo köşemi görüyorsunuz. Ayakkabılar falan burada. Ondan sonra Bino Game kutusu, Bino Game bu arada. İtopya kutusu. Onlar da bu. Sporcu bir insan olduğum için burada da ağırlıklarım. Bunun adı ne? Sandalyem var. Böyle basmacalar falan. Tartı var. Önemli. Şu sıralar formumu koruyamasam da tekrardan başlayacağım ama.
Olur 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 olur.
Mutfaktan başlayayım. Mutfağımız Americans mutfak. Şöyle gördüğünüz üzere. Tatlı bir mutfak. Çaylar falan burada. Burası böyle. Normalde bu kadar temiz değil de. Hani video diye şey yaptık. Americans mutfak da şöyle bu arada.
Americans.
Salonla birleşik olan şeylere genel olarak Americans mutfak deniliyor. Americans mutfağında ne var? Pipet var. Pipetsiz bir şey içemiyorum.
Okey.
Çayım var burada. Çaysız yaşanmaz var. Kürdan var, yemek sonrası falan. Kettle'ım var burada. Sporcu bir insan olduğum için yemeklerimi ölçerek, yani hesaplayarak yemeklerimi şey yapıyorum. Tatlı şeylerim var. Buzdolabım var burada. Yani buzdolabı neyini anlatabilirim? Buzdolabı var işte burada. Başladın mı? He? Burada da salonumuz var. Gördüğünüz üzere tatlı küçük bir salon. Burada arkadaşlarla makarasyon filanlar, takılmacalar filan. Ali geliyor filan abi, Fuat geliyor işte. En sevdiğim günlerimden televizyon. Buna güzel para şey yaptık ama gerçekten güzel bir televizyon. Burada figürlerim var. Aquaman var, Joker var, Chucky var. O abi bilmiyorum valla.
Oh, you touch my tra-la-la.
Burada lava lambası var ama şu an işte bak bu beni bitiriyor. Bak şuraya çeksene. Bir anda böyle bak değişiyor bu.
Ya bu arada
Drone'u da gösteriyorum. Bak işte bu beni bitiriyor arkadaşlar. Bu beni bitiriyor. Genel olarak lava lambamı yakıp güzel bir atmosfer hazırlayıp kitabımı okuyorum. Sabahları kahvemi içiyorum.
<laughs> ya Eray yine
Böyle bir insanım arkadaşlar işte ben.
hafiften böyle tulumdan belli oluyor ya. <laughs>
İşte burada figürlerim falan var. Burada Thanos Reis var. Spider-Man var. Deadpool Baba var. Aşağıda da Black Panther. Black Panther'ı bir fiyat alalım. Orada bir de Iron Man var. Sonra efendim burada koltuğum var. Böyle uzanıp film filan izlemeci. Öyle bir yer burası. Burada da manzara var. Kitaplar burada tabii
Bak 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 bak. Bak.
ki de. Kitap okuyorum diyorum inanmıyorsunuz ama burada var kitaplar. Şurada küçük figürlerim daha var bir tane daha. Gördüğünüz üzere. Ses sistemi filan işte. Öyle. O zaman yavaştan bir gidelim şu tarafa doğru. Burası evin koridoru. Buradan böyle yürüyorum. Burada ışık açma şeyi falan var. Gayet yaratıcı. O zaman yavaştan şöyle bir gelelim ya, benim odaya gelelim ya. Burada yayın yaptığım odaya gelelim. Buyurun. YouTuber olduk biz de bu arada. Arkadaşlar burası da o meşhur oda. Yayın odam. Bu da gördüğünüz üzere spotlarım, bilgisayarım, klavyelerim. Klavyelerim bak.
Aynı lan Eray'la sistemimiz.
Aynı, harbi aynı bu arada.
Harbiden aynı amına. Stream Deck'in durduğu yer bile aynı.
Tıpatıp. Evet, apaynı.
Mouse'um, Stream Deck'im, kulaklığım. Her şey burada baba. Koltuğum burada. MSI ve İtopya'nın topladığı kasa. İkinci bilgisayarım. Yılmaz abi vardı. Ondan sonra buraya bir tane daha monitör gelecek. O daha gelmediği için çekemiyoruz. Burada PlayStation 5'im var. Hiç kullanmıyorum. Yaklaşık 1-2 ay oldu. Yani vallahi açmadım. Bomboşuna aldık. Söyleyeyim ben size. Şimdi almayın. Almayın. Zamanı değil vallahi. Sonra burada Legolarım var. Yaptığım Legolar. Arkadaşlarla da yaptığım Legolar burada. Figür falan da var işte. Kutu falan var orada. Sanata verdiğim değeri görüyorsunuz. Yine bir tablo.
İnanılmaz, inanılmaz. Sanat aşığı bu çocuk ya.
Evin her köşesinde böyle şeyler görebilirsiniz zaten. Çünkü sanatı seven sayan bir insan. Gel gel en güzel yere geliyorsun gel. Burada.
Kim çekiyor lan?
Sayan bir insan. Gel gel en güzel yere
Aa.
<chuckles>
Burada.
Evet.
geliyorsun gel. Burada. Bak. Bu değil. <laughs> Bu değil, bu değil. Arkadaşlar burada da gördüğünüz üzere manzara. İki tane manzara görüyorsunuz.
Yenge mi? Sevgilisi mi Eray'ın?
Öyle mi? Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Aa, vallahi bilmiyordum ha. Harbiden bilmiyordum.
Burada. Normalde şu orada ada var da gözükmüyor. Ada gözüküyor aslında orada. Görüyor, ada görüyor. Burada da bir manzara daha var. Arkadaşlar bu arada şimdi yatak odasına geçmeden önce burada bir tuvalet daha var. Burası misafir tuvaleti. Göstermeye gerek
Ha, Fuat'ın sevgilisi diye yenge dediniz. Tamam, şu an anladım.
yok. Pas geçiyorum burayı. O zaman yatak odasına. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası uyuduğum, yattığım oda. Burada film var. Yastığım var işte. O ağladığım yastık bu arkadaşlar. Buna sarılıp ağlıyorum. Bu yastığa sarılıp ağlıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Burada bir televizyonum daha var. Burada da işte gece takılmacaları, diziler filan burada aslında.
Aynen aynen.
Aç baba yatağa yatarken burada izliyorsun. Burada mumlarım var. Uyuyamam. Mumsuz uyuyamam hayatta.
Hiç yakılmamış ama yani o dikkat çekti birazcık.
Burada işte.
Herhalde hiç uyumuyor Eray.
Arkadaşlar bu arada nevresim takımlarında siyah rengi kullanırken komodinlerimde de beyaz rengi kullanıyorum. Beyaz ve siyah gerçekten çok seviyorum.
Ikea komodini. Çok severim. Klasiktir.
O yüzden kullanıyorum bunu. Arkadaşlar o zaman yavaştan tuvaletimi nereye yapıyorum ya da nerede duş alıyorum bir de onu göstereyim size. Gelin şöyle baba. Ama şurayı zoom atmazsak bu arada yalnız. Burada işte böyle. İşte buraya sıçıyorum. Böyle böyle. Havlum var orada. Lifim orada. Annem pembe yaptı bana bir tane. Burası da tuvaletim işte. Burada duş alıyoruz yani. Burada ne olabilir ki de? Burada da giyinme dolabım var.
Ya herkesin böyle evinde böyle bir trik vardır mesela. Nerede bu evin triği Eray? Böyle garip bir şey yok mu ya evde? Hastasına bir alet, hastasına bir köşe.
Burada da o bildiğiniz güzel kombinlere, renk uyumlarını burada yapıyorum. Çok küçük yani, o kadar büyük de değil yani, böyle kıyafetlerim falan var ama hepsi de burada da değil zaten. Tişörtlerim falan, havlu gömlekler falan olsun. Bunlar bu
<laughs> Bir dakika, bir dakika dur, dirseğim çarptı, bir dakika.
Ne abi ne yap?
bir tane. Burası da tuvaletim işte. Burada duş alıyorum. Lifim orada. Annem pembe yaptı.
<laughs> Pembe diyor ya.
<laughs>
Böyle evet. Havlum var orada. Lifim orada. Annem pembe yaptı ona bir tane. Burası da tuvaletim işte. Burada duş alıyoruz yani. Burada ne olabilir ki? Burada da giyinme dolabım var. Burada da o bildiğiniz güzel kombinlere, renk uyumlarını burada yapıyorum. Çok küçük yani, o kadar büyük de değil yani. Böyle kıyafetlerim falan var ama hepsi de burada değil zaten. Tişörtlerim falan, havlu gömlekler falan olsun. Bunlar burada baba. Burada donlarım var. O yüzden onu göstermiyorum şimdi.
Abi tıklasana ki.
Şöyle bir alsana beni. Sevdiğine böyle mi yapan seven? Bunu da alsın abi böyle. Ha? Arkadaşlar bir ev vlogunun sonuna geldik. Bu tarz vlogların daha
Harbiden başlık harika. Olandan fazla hiçbir şey anlatmıyor. Gerçekten ev vlogu. <laughs> Fazlası ekstrası hiçbir şey yok.
çok gelmesini istiyorsanız kanala kesinlikle abone olup ve videoya da like atıyorsun. Atmayacaksan böyle videolar gelmeyecek. Haberiniz olsun. Ona göre.
Video bitiyor. Kalan 2,5 dakika ne?
<chuckles> Çok merak ettim.
10 dakikayı geçsin diye harbi siyah ekran koymamıştır herhalde ya. Ha.
Arkadaşlar bu arada, arkadaşlar burada da, arkadaşlar bu arada, arkadaşlar o zaman, arkadaşlar burası da, arkadaşlar böyle buraya değil. Kötü yaptım. Beni de çekiyor, beni de çekiyor. Şifonyer bu. Şifonyer var burada. Onu da gösteriyorum dersin. Ben gelmişim buradan, tamam mı? Devam ediyorum. 3, 2, 1 de. Tamam. He. Kolay zannediyorsunuz değil mi? Değil işte. Bunu 20.000 liraya koyduk. İlk veren alır bunu abi. Vallahi Vıtıcın kasası. Bunu da çaldık zaten. Daha ne olsun? Ne isteyeyim baba da? Bak. Gördün mü? Şöyle mi oldu? Konuşamadım. Konuşamadım. Peçetem. Bir yakından çek bana ya. Beni niye çekiyor? Gel buraya bir daha. Buraya koy. Bir daha başlıyorum. Dur. Böyle çekeceğim bu sefer. Bir daha al. Bu. Bunlar neydi? Bu neydi bunun adı? Çektin mi? Evinin vloguna. Hadi.
Ya Eray yani hani
Hadi.
harbiden o siyah ekran koysan 10 dakikayı doldurmaya çalıştığın daha az belli olurdu ya. Bir de tam 10.00'da bırakmış ya.
Hadi görüşürüz. Hadi.